Buradaki değeri kırk yapayım. Bakın kırk yaptığımda bu sefer eksi yirmi oldu. Arkadaşlar bu şu demek aslında. Burada e, speed set point noktası yüzde olarak bir değer aslında. Bize yüzde olarak bir değer söylüyor. Yani sizin buraya e, elli girmeniz aslında yüzde ellide dön demek oluyor. yüz girerseniz de yüzde yüz, yüzde yüzünde dön demek olacak. Dolayısıyla sizin sürücünüz yüzde yüz devirde, yani iki bin sekiz yüz devirde, neyse üç bin devirde dönecek. Şimdi ben buraya yirmi dedim. E, buradaki tüm e, butonları, tüm I O'ları bir e, operatör panele de bağlayabilirim. E, onun üzerinden sistemi çalıştırıp durdurabilirim. E, ama şu aşamada onu yapmayacağım. Buradan bir modify deyip e, run dediğimde, buna run dediğimde bakın sürücüm çalışmaya başladı ve e, yirmi hertz'e dönüyor. E, nereye döndüğü çok önemli değil. Sağa veya sola dönüyor. Buradan direction kısmından da bir sinyal gönderirsem bu sefer durup döndüğü yönün tersine dönecek. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi değer artık eksi yirmi değil de artı yirmi oldu arkadaşlar.